Evet arkadaşlar, bugün sabah rutini yapacaktık. Ben uyandım. Kıyafetimi giydim. Saçlarımı da taramıştım. Şimdi üçüncü kata gidip yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldim. Yemeğimi yiyeceğim ve arkadaşım, ay kardeşim göstereceğim. Sessiz olalım. Arkadaşım yatıyor. Ay kardeşim yatıyor. Heh, şimdi arkadaşlar geldik evimize. Hoş geldik. Ben bunu içip gideceğim. Çünkü şu anlık aç değilim. Ha. Şunu yerim ama. Heh. Birazdan hazır olur ve o sırada ben yerim. Ay tamam. Pis, pis. Ay çok sıcak. Çok sıcak. Ay çok sıcak. Ay çok sıcak. Ay çok sıcak. Ay çok sıcak. Yemem lazım. Ay çok sıcak. Su nerede? Su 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 su. Oh. Neyse arkadaşlar. Ben aşağı inip hemen gideceğim. Şimdi burada ay durdurup gideceğim. Bay bay arkadaşlar. Video orada açacağım. Evet arkadaşlar, ben kargo almaya gideceğim ama ilk önce ilk önce şuraya gidelim. Her yerin ışığı kapalı ama neyse ben açarım. Kendileri ışık açılıyor işte. Aa, ben yine de açacağım. Hepsini böyle açmak istiyorum çok. Sonra olmuyor. Çünkü daha iyi oluyor açınca. Merhaba güvenlik. Merhaba. Böyle ne tatlı, tatlıymış be. Bırakılmaz buraya bebek. Neyse. Gidelim. Ay biraz zaman geçirirsek burada. Biraz ben burada zaman geçireceğim arkadaşlar. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bu güzel ama almayacağım. Arkadaşlar bunu bir deneyeceğim. Şöyle tokasıyla birlikte alıp deniyorum. Şöyle. Arkadaşlar nasıl oldum? Gözlüğümü çıkartınca böyle oluyor. Gözlüğümü takınca da <laughs> oluyor. Güzel oldum. Neyse şimdi kıyafetimi belki alırım ama, ama almayacağım neyse.
Arkadaşlar şöyle. Hemen giydim, nasıl giydi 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 <laughs> yapamadım, söyleyemedim yani yani. Yani yani. Neyse arkadaşlar, şimdi ben hediye yerine gidip sizi ay videoyu açacağım. Seviyorum. Şöyle arkadaşlar açtım. Nerede be? Bir bulamadık be. Heh, şuraya girelim. Evet arkadaşlar geldim. Merhabalar. Sonra bekliyorum. Bu aa birinci sıraymış, neyse. Alın. <laughs> Bir sürü hediye gelir inşallah. Kaç tane geldi belli değil. Aa, bir tane <laughs> gelmiş ama ya. Bu çanta geldi. Beğenmedim ama. <laughs> Bu çantamın da takımını ona vereceğim. Neyse arkadaşlar. Çok üzüldüm ama. <laughs> Böyle bir şey olmaz. Neyse aklıma bir şey geldi. Ta tabii ki de. Ay. Bakalım buralarda ne var. Belki buluruz. Tıklama tıklama tıklama. Hep öyle ses çıkıyor. Neyse hemen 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 hemen. Olmuyor, bitmiyor. Arkadaşlar hemen bir tane gördük. Heh. İşte bura. Buradan ne alabilirim gibi. Sadece bunlar var. Yeah. Şaka tabii ki de. Koyacağım ben. Sevmedim. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar bu arada burada neden bunlar var? Yani şunlar. Ay. Kamera düşüyordu az daha. Neyse. Neyse şöyle bir istek kostümü varmış. Aa, bu bana oluyor mu? Olmuyor. Sevmedim. Keşke olsaydı. Ama neyse.
Oh my god, god, god. Şaka tabii ki de arkadaşlar olmaz. Yani güzel bir şey yok bana. Aa, yeter, yeter, yeter. Güzel bir şey olsun. Abo, abo, abo. Abo. Bu nasıl bir şeymiş? Bu neyse, ni, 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 neyse. Neyse diyeceğim. Ni, ni, neyse diyorum. Yani onun başka bir şey. Ne, nasıl ya da başka bir şey. Ha, o ne demek demek. Ama neyse diyebilirsiniz. Sizin vardır. Bakalım. Bu da olma. Ya güzel bir şey yok arkadaşlar. Ben bunu deneyim. Ya arkadaşlar. Yani beğendim. Şaka tabii ki de hiç beğenmedim. Yine aynı yere geldik. Neyse. Rahatsız oldum bu durumdan ama. Aa, burada bunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bulamadım. Çok sinir oldum. Boşuna boşuna para verdim sizin gözünüzden. Ya he he. Ya Allah'ım ya Rabbim. Şöyle. Sinir oldum be. Size çok kızdım. Gidin buradan. Gidin. Ay. Gidin buradan. Neyse. Boş verin lan. Ay. Boş verin ya. Gidelim biz buradan. Size de sinirlendik ha. Ne sinirlenmesi ya? Allah'ım ya. Ama ben vermeseydiniz. Hı, evet para vermeseydik. Bilmiyorduk ki böyle bir kargo çıkacağını. Ya Rabbi ya Resul. Çok sinir oldum sana ya. Neyse arkadaşlar boş verin. Sakin. Gidelim. Buradan eve gidip YouTube videosunu belki kapatırım ya da eve gitmem. Arkadaşlar ay. Aa. Aa git lan. İşte. Bye. Benim ya. Neyse. Ben tuvalete gittim. Şşt, gelmen lan. Tamam mı?
Bir. Hmm. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evimi bulamadım. Günlük tıktım. Evet arkadaşlar, evimize gelmek istedim. Çok sinir bozucu oldu. Neyse. Boş verin ya. Gözüme koy. Ama çok üzüldüm. Neyse. <laughs> Birazdan şöyle pijamamı giydim, rahat olayım dedim. Ay yoruldum be. Neden evde de bakım yapıyorsun, neyse. Şöyle. Allah, kitabımı açalım. Şimdi bugünün kalp kırıklığını yazacağım. Hmm. Ay bugün kargodan çok kötü bir şey geldi. Defter ne olur ya, neden kötü bir şey geldi? Ama neden ya? Neyse. Çok üzülmedim ama bayağı da üzüldüm. Beni izleyenler de üzülmüştür herhalde. Ama ben bilemem. Ama neyse. Diğer sayfaya geçeyim. Ya keşke öyle bir çanta gelmeseydi. Bir güzel defter ya da bir şey çıksaydı değil mi günlük? Evet yani. Günlük? Yani yani. Neyse. Bay bay günlük. Seni seviyorum. Ay kalemi bıraktım elimde. Ay kalemi... Aa! Evet arkadaşlar, bugün bir kitap okuyayım. Biraz sessizce. Evet arkadaşlar, kitap okumam bitti. Hızlı bitti. Neden? Boşverin. Arkadaşlar seviyorum. Şurada oturayım. Böyle bir video gelmesini isterseniz yine ya da bir şeyler isterseniz yaparım. Yorumlara yazın neler. Ay yorum açık değil ama neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Lütfen like atın ve abone olun. Yani sizi çok seviyorum. Bay bay.